Merhaba sevgili arkadaşlar, Steph's Tarotland'desiniz tekrar. Evet, öncelikle tüm abonelerime, abone olmakta olan ve olmayı düşünen arkadaşlara çok teşekkürler ediyorum. Videolarımı paylaşırsanız, like butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, videolarımız bugüne kadar paylaşan, beni sadık bir şekilde takip eden tüm izleyicilerime sonsuz sevgilerimi de yolluyorum buradan. Evet arkadaşlar, bu yarından başlamak üzere 18 ila 24 Mayıs 2017 arası o hafta için, yani biraz garip oldu tabii. <laughs> Hani hafta başından başlamadım, haftanın sonuna doğrundan başladım ama son bir iki hafta kalıyor 18'inden 24'üne kadar. Ondan sonra da 2, 4, 6, 7, evet 25'inden 31'ine kadar da diğer hafta için bir video yapmayı düşünüyorum. Evet, haftalık melek mesajlarımız geleneğini bozmamak için. Evet, şimdi 18 ila 24 Mayıs 2017 arası bakalım baş melek mesajlarımız ne şekilde çıkacak. <clears throat> Kullandığım deste, evet, baş meleklerin gücü tarot kartları destesi. Bu tabi aylık tarot olmayacak. Sadece haftalık olarak baş meleklerden ne mesaj alabiliriz diye bir açılım yapacağım hepiniz için. Yani burç burç gitmiyor, onu söyleyeyim. Herkes alması gereken mesajı alacak genel olarak bakıyorum. Bana özelden ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa videonun sonunda iki e-mail adresi veriyorum. O e-mail adreslerimden herhangi birine mail atarak benimle bağlantı kurabilirler. Aşağıdaki açıklama bölümüne de göz atarsanız iyi olur. Yükselenle ilgili linkler de veriyorum. <clears throat> Çok pardon. Ve e-mail adreslerimi de zaten ekliyorum orada. Ayrıca Facebook, Instagram, Twitter sayfalarıma da yönlendiriyorum. İsterseniz oralardan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Okey, hemen karıştırmaya başladım. Şöyle 3 kere de vuralım. Evet. Enerjiyi temizleyelim. 18-24 Mayıs 2017 haftası için baş meleklerin bu videoyu izleyen kişilere, sevgili arkadaşlara mesajı nedir? 18-24 Mayıs 2017. 18-24 Mayıs 2017.
Evet, her haftalıkta yaptığımız gibi 4 kartımızı seçtik arkadaşlar. Açmaya başlayalım bakalım, hadi hayırlısı. Evet, ilk kartımız Başrahibe, Azize kartı, çok güzel. Baş melek Haniel. Mesajımızı okuyoruz. Güçlü psişik içgörüler, kıymetli bilgiler, içsel gözlem ve meditasyondan sağlanır. Buraya yanlış mı basmışlar? Kıymetli bilgiler, içsel... Ha pardon ya, ben yanlış okudum. Güçlü psişik içgörüler, kıymetli bilgiler, içsel gözlem ve meditasyondan sağlanır. Barış içinde ol. Şefkat içinde ol. Anlayış içinde ol. Başrahibenin yani Azize'nin enerjisi sarsın sizi, hepimizi. Feminen dişil enerji, alıcı enerji. Sırlar kitabını elinde tutan kadın, Azize yani başrahibe. Evet, bilinçaltımızın gücü, çok güzel bir kart çıktı. Hem de Majör Arkana'dan. Harika. Evet, hadi bakalım, herkes içine dönüyor. Kendini keşfetmeye başlıyor. Hayal gücümüze önem veriyoruz arkadaşlar. Evet, iç sesimizi dinliyoruz. O içimizdeki meleğin ince sesini dinliyoruz. Ve iç bilgimizden aldığımız, iç kaynaktan aldığımız güçle hayatımızda, değil mi? İstediğimiz güzel pratikleri yapıyoruz. Evet, ikinci kartımız. Uuu, İmparator. Bakın ne güzel oldu bu. Evet, hem de ikisi de bakın menekşe rengi gibi. Yani menekşe rengi taç çakrasını da sembolize eder. O da aklıma geldi şimdi. Renkler de önemli Doreen Virtue'nun kartlarında. Ve demek ki üçüncü gözümüzle çalışacağız sanki biz bu hafta. Yarından başlamak üzere. Peki, çok enteresan. Evet, yüce, daha artık yüksek bilince doğru açılım yapmaya başlayacağız. Evet, nasıl ilginç oldu? Bir tanesi başrahibe, öbürü imparator. Biri dişil enerji, öbürü erkek enerji. Biri bilinçaltının gücü ve bilinçaltımızda beslediğimiz imgeler, hayaller, düşünceler, sezgiler, sezgiler yoluyla, değil mi, doğru kararı vermek. Evet, anlayış, hoşgörü, sevgi boyutunda kalmak, merkezimizde kalmak.
Evrenle bağlantıda olmak ve demin ne demiştim? Hani bu iç sezgilerimizle, bilinçaltımızın gücüyle de pratik etmekten bahsetmiştim ve üstüne imparator çıktı. İmparator nedir? Eril enerjidir. Erkek enerjisi, maskülen enerji. Yani tatbik eden güç, veren güç. Birisi alıcı güç, öbürü verici güç. Evet, tatbik eden, dünyasal planda pratik yapan güç. İmparator kartı düzen, yapısallık, yapı kurma ve düzen kurma isteğini gösteriyor. Biraz da disiplinli olma <clears throat> çalışma hayatında da veya yapmak istediğiniz ve bir düzen kurma isteğiniz varsa bu konuda disiplinli olma ve vereceğiniz uğraşların ardından alacağınız ödülleri de temsil ediyor arkadaşlar. Baş melek Uriel, dünya ruhunun meleği. Evet, bakıyoruz. İstikrar ve verimlilik demiş. Bir durumun sorumluluğunu üstlenmek, hırslı planlar. Uuu, çok güzel. Evet, bu hafta önce iç sesinize, değil mi, kulak vererek içinizde ne istediğiniz, kim olduğunuz, ne yapmak istediğiniz, <clears throat> sizi ifade eden bir hayat nasıl olurdu? Bunun üzerine kafa yorduktan sonra kendi içinizde o kaynakla bütünleşip ne yapıyorsunuz? Artık bir düzen kurma, yapısallık, bu anlamda bazı kurallara uyma, istikrar ve verimlilik üzerinde çalışmaya başlıyorsunuz. Evet, belki de hayatınızda bu tarz bir kişi de size destek olabilir. Hani ununu elemiş, eleğini asmış gibi, yani tahtında imparator gibi oturan belki bir finansal destek sahibi biri de olabilir bu. Belki bir baba figürü olabilir. İmparator baba figürüdür aynı zamanda. Evet, kendisi zaten belli aşamalardan geçip, değil mi, bir yer sahibi olduğu için elindeki kaynakları verimli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde kullanan ve biraz da emir veren ve disiplinli bir kişidir. Kendisi geçimi sağlayan bir figürdür baba figürü. Dolayısıyla birlikte çalıştığı kişilerin de ne olmasını ister? Biraz itaat etmesini ister. Evet, ya böyle bir kişi hayatınızda ilişkide olduğunuz kişi olabilir bu. Onunla kuracağınız bir içsel derin bir bağ olabilir bazı arkadaşlarım. Ya da iş hayatında böyle bir kişiyle düzen kurma, yapı kurma üzerine bazı planlar yapabilirsiniz. Ya da bu siz olabilirsiniz. Evet, imparator gibi artık hani hayatınızı yapılandırmak, şekillendirmek için harekete geçebilirsiniz sezgilerinizi kullanarak. Peki üçüncü kartımız İsrafil'den dörtlü. Yani bu <clears throat> tarotta Kupa dörtlüsü oluyor. Kupa dörtlüsü, hani hatırlarsanız ağacın altında bir adam vardır normalde. Ellerini kavuşturmuş, hayatın nehrinin gözlerinin önünden geçip gitmesini seyreder öylecene. Yani önündeki kupalara dik, hatta devrilmemiş dik kupalara bakarak böyle hani bir tatminsizlik, bir sıkıntı, bir sinamekelik sezilmektedir o kartta. Ancak o ağacın altında otururken yandan bir bulutların arasından kupa, bir el uzanmaktadır ona, bir kupa uzanmaktadır. Yani önünde hani bir takım şeylere ya şükretmiyor olabilir ya da tatmin etmiyor olabilir içinde bulunduğu mekan ya da muhatap olduğu ilişkiler onu. Fakat yeni bir fırsat karşısına çıkacak demektir. Dolayısıyla o kartın eşdeğeri İsrafil'den dörtlü. Bu arada yeşil renge bakarsanız İsrafil nedir arkadaşlar? Şifa meleği. Evet, şifa meleği zümrüt yeşili rengiyle sizi ne yapar? Şifalandırır. Veya siz zümrüt yeşili rengini hayalinizde canlandırarak şifa bulması gereken gerek fiziksel gerek ruhsal bölümlere ne yapabilirsiniz? O enerjiyi aktarabilirsiniz İsrafil'i çağırarak. Yani baş melek Rafael. Evet. Ne diyor bakın? Gerçi buradaki resimde gülen bir kız göstermiş. Hani pek de mutsuz görünmüyor gibi. Ama burada işte bir şey anlatmaya çalışıyor. Çünkü Doreen Virtue kartlarında hani tarot kartlarının anlamını biraz hani bazı kartların sert anlamını yumuşatmaya çalışmış. Daha pozitif olarak resmetmiş resimlerinde tarot kartlarını. Evet. Burada mesela baş melek İsrafil'i görüyoruz. Oradan gelmiş. Orada bir küçük kız görüyoruz. Gülümsüyor. Deniz kabuklarının arasında sahilde. Evet, aslında şunu demek istiyor. Yani bir çocuk gibi olabilmeliyiz, değil mi? Hani hayat sizi yormuş olabilir. Efendim bıkmış, usanmış olabilirsiniz. Bir nedenle birilerine küsmüş, gücenmiş olabilirsiniz. Ya da artık istediğiniz gibi bir takım şeyler size açmıyor olabilir. İşte tam da bu noktada arkadaşlar bunun bir geçiş devresi olduğunu farkına varmak gerekiyor. Eğer böyle hissedenleriniz varsa aranızda demek ki değişim vakti gelmiş demektir. Evet, hayata tek gözlükten bakmamak ve o tek gözlüğü atmak gerektiği anlamına gelir. Hayatın birçok alternatifi vardır ve hayatın sonsuz kaynaklarının bilincinde olarak belki de mental yapımızı, yani bilinç yapımızı biraz değiştirmemiz, farklı bir bakış açısından hayata bakmamız ve harekete geçmemiz gerekmektedir. Çünkü kupa dörtlüsü biraz atıllığı da temsil eder. Hani böyle hiçbir şey yapmamak, canı istememek, biraz tembellik efendim ya da Hani böyle hayata katılmamak aktif anlamda. Bunu sembolize eder. Eğer bu durum hatta büyütülürse bu bunalımın eşiğine gelinebilir diye de uyarır kupa dörtlüsü. Ama diyor ki hani böyle bir durumdaysanız bile size bir fırsat sunulacak, bir şans sunulacak der. Yeter ki siz kafanızı çevirin, bir bakış açınızı değiştirin, etrafınıza bir bakın der. O fırsatı görün der ve değerlendirin der. Sizi harekete geçirecek ve o sizi sinamekelik ya da işte o hani durgun, dumur olmuş ruh durumundan çıkaracak, yakında yeni bir enerji hayatınıza girecek der. Evet, burada ne diyor? Diğer olasılıkları araştırıp bul. Yaşamdaki sihri ara. Kendi duygularının farkında ol. Wow, çok güzel. Evet, çoğu zaman kendimizi unutuyoruz değil mi? Kendimizi unuttuğumuz zaman evet sadece dış dünyaya bakıp hayıflanarak veya bir şeylere sinirlenerek, öfkelenerek, köşemizde oturarak, <clears throat> surat asarak, bir şeyleri görmezden gelerek ya da birilerini ne yapıyoruz? O hayatın sihrini kaçırıyoruz. Kendi kendimize edip buluyoruz yani. Dolayısıyla arkadaşlar yaşam sihirlidir. Yaşamdaki sihri ara bul diyor. Bu anlamda Melek Rafael size yardımcı oluyor şifasıyla, şifa enerjisiyle. Evet ve diğer kartımız. Son iki kart biraz düşündürücü çıktı. Cebrail'den onlu. Bakalım ne diyor? Bu da şeydir tarot kartında. Yani değnek kartlarıdır bunlar. Bakın zaten oranj renkte vermiş. Evet, hani oranj ya da kırmızı renkler değil mi? Ateş grubudur. Evet, değnekler aksiyonu temsil ederler. Yaşama sevinci, cesaret, tutku, haz, efendim ateşlilik, hararet, aktiflik. Evet. Cebrail'den onlu ise değnek onlusu oluyor arkadaşlar tarotta. Hani eğer bazılarınız hatırlayacaktır. Sırtında bir küfe, 10 tane değnek, beli bükülmüş bir adam patikada yol almaktadır. İleride bir ev vardır, yani hedef yakındır ama çok yorulmuştur. Bu da ne anlama geliyor? Çok fazla sorumluluk yüklendiğiniz anlamına gelebiliyor ya da kendi kendinize çok fazla yükleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşte belki bu kendi kendine çok fazla yüklenme şu İsrafil'den dörtlü dediğimiz yani kupa dörtlüsü, hani demin anlatmıştım ya, çok fazla hani bir şeyleri sıkıntı yapmak, hayattan zevk almamak, işte bir dumur pozisyonda bulunmak gibi psikolojinize çok fazla baskı yapacak olabilirsiniz ve bu yüzden bir Hem dışsal eylemlerden dolayı, dolayısıyla bir de siz kendi psikolojinizi de ağırlaştırırsanız bu sebeple bir aşırı yorulma ve artık bir mola verme zamanının geleceğini gösteriyor. Burada nasıl resmedilmiş? Burada bakın adeta kül kedisi gibi bir kız var. Hani sanki değil mi, kül kedisi de bir sürü işi başına yıkıyordu kötü üvey anne. Evet, burada melek geliyor, ona yardım ediyor. Yani bir de bakın orada merdiven var, aşağı doğru, merdivenin aşağısına doğru bakıyor. Çıkmış çıkmış o merdivenleri. Evet, her katta bir temizlik yapmış. Yani şöyle söyleyebiliriz. Hani belki de melek ona işte yolu gösteriyor. Diyor ki yeter artık, çok fazla çıktın. Biraz rahatla in. Biraz yokuş aşağı rahatla yani. Evet, kendine fazla yüklendin diyor. Meleklerinden yükünü hafifletmeye yardımcı olacak insanlar iste. Evet, aşağıdaki mesajı okuyorum. Meleklerinden yükünü hafifletmeye yardımcı olacak insanlar iste. Aşırı çalışma. Şöyle de söyleyebiliriz bu ikinci cümleyi. Aşırı çalışma. Hani aşırı çalışma durumu. Ya da aşırı çalışma lütfen. <laughs> Onu demek istiyor bir yerde. Başkalarını mutlu etmek için aşırı çaba gösterme. Ha, bakın bu da önemli. Yani eğer kendinizi unutacak derecede sırf başkalarını mutlu etmek için, göze girmek için veya kabullenilmek için, onay almak için birilerini mutlu etmeye çalışıyorsanız bu sizden çok fazla enerji götürür arkadaşlar. Sonra da bir bakarsınız ki enerjiniz vantuzlanmış, sizden geriye hiçbir şey kalmamış olur. Onun için enerjiyi tasarruflu harcayın. Evet, biraz kendinizi de mutlu etmek için çaba gösterin lütfen diyor bu kart. Bunlara dikkat edelim bu önümüzdeki hafta, zira hala bazı haşin enerjiler, işte ben astrologları da dinliyorum çünkü hani bir gökyüzünde bazı durumlar yine hani bazı kişilerin agresifleşmesine, strese girmesine sebep olabilirmiş. Bazı karmik durumlar ortaya çıkabilirmiş. Onun için dikkatli olalım. Haşin enerjilere kendimizi teslim etmeyelim, düşük enerjilere, kavga enerjilerine kendimizi teslim etmeyelim. Bazı şeyler sizi yıldırmasın, motivasyonunuzu düşürmesin kimse. Bu çünkü buna izin verirseniz olur. İzin vermeyiniz arkadaşlar. Dikkatinizi dağıtacak ve size huzur veren, sizi neşelendiren aktiviteler içine girmeye çalışın. Evet, bakın artık bahar, yaz da geliyor. Çıkın, börtü böcekler efendim ya da bir tatil planlayın. Arkadaşlarla bir araya gelin, bir şeyler yapın. Değil mi? Biraz kendinizi şöyle bir olayların dışına çekmeye çalışın derim. Evet, çok fazla kendinize ne psikolojik olarak ne fiziksel olarak çok fazla yüklenmeyin. Enerjinizi dengeli harcayın diyorum bu karttan sonra. Evet. Demek ki şöyle bir durum algılıyorum. Şöyle bakınca.
Evet, Azize kartı anlayış, şefkat ve iç dünyamızı, o dişil enerjiyi gösteriyordu. Bize müthiş güç verebilecek bir enerji. Demek ki başrahibe hani anlayış görebileceğinizi, karşılıklı güzel bağlar kurabileceğinizi, ilişkinizde de sizi bağlayan gizli bir bağın olduğunu, şefkatli dönemlerin olduğunu gösterebiliyor. İş hayatında da mesela kendi tarzınıza uyan ve gerçekten sizi ne mutlu eder bunu düşünerek belki de iş tarzınızı buna göre kurabileceğinizi, belki bunun üzerinde bir iş peşinde olduğunuzu gösterebilir. Hani böyle doğaüstü bilimlere, astroloji, işte tarot gibi veya bilinmeyen boyutlara daha fazla ilgi olabileceğini de gösterebilir bazı arkadaşlarım arasında. Evet, başrahibe yani Azize'nin gücü, o bilinmeyen boyutlardan akan ilahi enerjiler size yardımcı olacak gibi ki yapmayı istediğiniz işlerde planlarınızı gerçekleştirebilecek konumda oluyorsunuz. Bakın İmparator kartı çıkmış. Başmelek Uriel yani doğa ruhunun meleği size yardımcı oluyor. Dünya planında bir şeyleri aktive etmek, pratik etmek, eyleme geçirmek için artık adım atmaya başlıyorsunuz. İstikrar ve verimlilik var. İstikrarlı bir şekilde yolunuzun üzerinde o yola kendinizi, değil mi? Gücünüzü, enerjinizi, niyetinizi, kararınızı ortaya koyarsanız verimli bir dönem var önünüzde. Evet, bazı sorumluluklar üstlenebilirsiniz ama yılmayın. O sorumlulukları üstlendikten sonra göstereceğiniz çabalar karşılığında size mükafat olarak geri dönecek. Evet, hırslı planlar var. Bazılarınız hırslı bazı planlar yapabilir ileriye yönelik. Evet, o zaman diyorum ki go for it. Evet, tabii ki. Haydi bakalım, sizi kim tutar diyorum. Tabii ki sonuna kadar ilerleyin. Elinizdeki avantajları kullanın arkadaşlar. Evet, ilişkilerde mesafeyi de gösterebilir bazen imparator. Hani ilişkinin sağlıklı yürüyebilmesi için araya konan mesafeyi de gösterebilir. Eğer ilişkilerini merak eden arkadaşlar varsa veya böyle bir kişinin varlığı mevzu bahis olabilir ilişkinizde ama yine de bakın sizi bağlayan gizli bir bağ var gibi, Azize ile bunu anlıyoruz. Evet, iş hayatında da daha pratik, daha çözümcü, daha böyle elle tutulur adımlar atacağınız bir hafta var gibi önünüzde. Düzen kurmak adına, yapısallık adına, sorumluluk alma adına <clears throat> evet, planlarınızı gerçekleştirmek için somut adımlar peşinde olabilirsiniz. Böyle kişilerle kontak kurabilirsiniz. Ama ve lakin siz kendi işlerinizi Azize'nin ve İmparator'un gücüyle ilerletirken her nedense böyle bir pozisyon da geliyor bazı arkadaşlarım.
Bunu izleyen, evet, böyle bir hayattan bıkmışlık gibi, isteksizlik gibi ya da bir şeylere gücenmişlik gibi, köşesinde oturup somurtmak, hayata küsmek gibi bir psikoloji de geliyor olabilir. Bu tabii gerek dış faktörlerden gerek astrolojik göksel durumlardan da hani etkilerle olabilir. Ama sizin ne yapmanız lazım arkadaşlar? Kendinizi dediğim gibi hani o tarz hemen bunun farkına varıp yani böyle bir düşük bir enerjiye girmek ya da bir sıkıntı, bir şey, huzursuzluk ya da böyle bir isteksizlik sezdiğiniz an bunun dipsiz kuyusuna düşmemek için hemen bu enerjinin farkına varıp değiştirin. Hemen değiştirin. O an farkına vardığınız an değiştirin onu, üste galebe çalabilecek pozitif bir enerjiyle, pozitif bir hareketle, pozitif bir adımla. Okey? Evet. Çünkü size bir fırsat da sunulacak bakın. O fırsatı değerlendirin diyor. Öyle öf onu sevmem, bunu istemem, hiçbir şeyi beğenmiyorum, öf falan gibi bir moda girmeyin yani. Evet, biraz önünüze çıkan fırsatların, şansların da değerini bilin der gibi sanki bu kart. <clears throat> Ve artık kendinize aşırı yüklenmeyin işte psikolojik olarak. Bir dinlenme vakti gelmiş olabilir bazı arkadaşlar için. Belki de bir mola vakti olabilir. Belki önümüzdeki hafta işte bir takım işlerle uğraşırken kendinize zaman ayırmanız da gerekiyor olabilir arkadaşlar. <coughs> Merak etmeyin arkadaşlar. Hedefinize varacaksınız. Hedef yakın. Siz yeter ki <laughs> hedef yakın. Sedef de burada. <laughs> Evet, hedef yakın. Gözünüzü hedeften ayırmayın. Yolun ortasında vazgeçmeyin, pes etmeyin ama kendinize kaliteli bir boş zamanda mutlaka ayırın. Neden? Enerjinizi rejenere etmek için. Daha sonra tamamen bitmiş, tükenmişlik sendromuna girmemek için. Okey? Buna iyi, iyi dikkat çekiyor bu kart. Okey, toplayalım mı şöyle bir? 10, 4, 14, 4 daha 18, 19, 20. Uuu, çok anlamlı bir kart çıktı. 20 uyanış kartıdır, mahkeme kartıdır. Dolayısıyla şu 4 kartın özdeğeri mahkeme, yani judgment, yargı günü. Bu ne demek? Ruhun yargılanması, yani ruhun uyanışı, o Matrix'ten çıkışı, ölünün dirilişi. Evet, diriliş günü bu anlamdadır. Demek ki önümüzdeki hafta bazı enerjiler de birkaçımızı ya da birçoğumuzu bu anlamda uyandırmaya çalışacak olabilir. Bir uyanış yaşanıyor gibi yani arkadaşlar. Ve kim olduğunuz, ne olduğunuz, ne yapmak istediğiniz, nasıl bir ilişki istediğiniz, ben kimim sorusuyla başlayarak bunun üzerinde bir aydınlanma ve uyanış yaşayıp Eski baskı ve dertlerden kurtulacağınız, artık daha farklı bir boyuta belki hem bilinç olarak hem ruhsal olarak atlayabileceğiniz yeni bir döngü başlayacak gibi hissettim ben buradan. Haydi bakalım o zaman. Eskiyi, yıpranmış olanı bırakalım, yeni döngülere açalım kendimizi diyorum. Güzel bir hafta diliyorum o halde size. Evet, Steph's Tarotland'de kalmaya devam ediyoruz ve e-mail adreslerim videonun sonunda özelden bana bağlantı kurmak isteyenler benimle e-mailimden haberleşebilirler. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öptüm sizi. Bye bye.